Ah. Arturia videolarında kahve alışkanlık yaptı. Çok keyifli oluyor çünkü. Arturia F X Collection ikiyi duyurdu. İçerisinde bizi birçok yenilik bekliyor, birçok güncelleme bekliyor. Arturia'nın iddiası şu: bu plugin paketiyle yapamayacağınız mix, mastering yok. Bakalım gerçekten öyle mi? Neler yeni? İçerisinde gerçekten kullanmaya değer, kullanabileceğimiz kalitede pluginler ve efektler var mı? Bunların içerisinden ben en çok hangi plugin'i beğendim? Bunların hepsini konuşacağız. Videoyu o yüzden sonuna kadar izleyin. Kısa bir video olmasına rağmen her detayı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Buna rağmen atladığım noktalar varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Üzerine konuşalım, tartışalım. Arturia F X Collection ikide neler yeni? Orijinal F X Collection bir diyebiliriz artık. F X Collection'da normalde on beş tane plugin vardı. Plugin sayısı on beşten yirmi ikiye yükseldi. Neler yeni? üç tane yeni Bus F X var. Yani bus'larda kullanabileceğimiz, bus'tan kastım master bus, mix bus veya send return'lerin olduğu bus'lar gibi düşünebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Bus Force. İçerisinde equalizer, kompresör, saturator, filtre gibi birçok aracı içerisinde barındırıyor. Hatta clipper'ı dahi var. Yani mix bus'ınıza bu plugin'i atıyorsunuz ve komple parçanız bambaşka bir boyut kazanıyor açıkçası. Yine bus efektlerinden Kompresör Diode altı yüz dokuz var. altı yüz dokuz da aslında bir Nave'in stereo kompresör limiter benzetimi. Yine bus'larda, mix bus'ınızda, master bus'ınızda kullanabileceğiniz harika bir kompresör. E Q Citral iki yüz doksan beş var. Yine bus'larda kullanmak üzere bir equalizer. Siemens'in eski bin dokuz yüz yetmişlerdeki equalizer'ı. Fakat ben bunu kanallarda dahi denedim. Zaten birazdan göreceksiniz. dört tane yeni modülasyon efektimiz var. Bunlardan bazılarını daha önceden tekil olarak tanıtmıştım. Fakat Arturia F X Collection iki paketinin içerisinde de yerlerini aldı. Nedir bunlar? Chorus Dimension D, Phaser Bitron, Flanger B L yirmi, Chorus June altı. Arturia F X Collection iki içerisinde gelen güncellemeler de şu şekilde. Delay Tape iki yüz birin yani Roland Space Echo simülasyonunun içerisine üç tane preamp modu eklendi. Uygulama içi kullanım kılavuzları güncellendi. Preset Browser aynı V Collection'daki yapıya döndü. Dolayısıyla tek bir frame içerisinde hem V Collection'ı hem de F X Collection'ı düşünebilirsiniz. Yani arayüz aynı oldu. Böylece çok daha güzel bir bütünlük yakaladılar diye düşünüyorum. Ve F X Collection ikide iki yüzün üzerinde yeni preset bizlerle buluşuyor. Şimdi hemen bilgisayar başına geçelim ve birazcık kurcalayalım. Sizler için dört beş kanalda ufak bir proje hazırladım. Onun üzerinde uygulamalı olarak duymak daha iyi olacaktır diye düşündüm. Hadi buyurun. Evet, Studio One'ın içerisindeki loop'lardan ufak bir parça oluşturdum, yaklaşık dört barlık. Sonra üzerine de üç kanal gitar çaldım ki bazı efektleri deneyebilelim istedim. Şimdi önce bir loop'umuzu dinleyelim. Tüm pluginlerimiz kapalı durumda şu anda.
Gitarları açıyorum. Solo gitarımı açıyorum. Solo gitarı özellikle birazcık düşük bıraktım. Çünkü parça içerisinde çok öne çıkmasını istemiyorum. Kakafoni oluşuyor açıkçası. Zaten demo bir kayıt. Şimdi hemen kullandığım pluginlere geçiyorum. Parçanın pluginsiz hali bu şekilde. Şimdi pluginlerimi açıyorum. Bakın parçayı nereden nereye getirdi bu pluginler. Yani parçaya oldukça olumlu bir katkısı olduğunu düşünüyorum. Şimdi neler yaptık hemen ona bir bakalım. İlk kanalımız davul kanalı. Davul kanalımız bu şekildeydi. Bu hale geldi. Davula öncelikle bir preamp attım. Preamp bin dokuz yüz yetmiş üç Neve yetmiş üç simülasyonu. Ardından yeni Siemens Equalizer'ımızı attım. Siemens Equalizer'ımıza da şöyle bir göz atalım. Şurada Visualizer diye bir bölüm var. Aslında bu cihazın kendisi bu şekilde analog bir cihaz. Fakat şuradaki Visualizer Arturia'nın yorumu olmuş. Ne yaptığınızı görebilmeniz adına eğer sadece böyle düğmelerle çalışmaya alışık değilseniz buradan ne yaptığınızı görebilirsiniz. Üzerinde low cut'ı, high cut'ı ve üç tane temel bandı var. Bu bantları seçebiliyoruz. İşte alt frekanslarda elli, yüz, üç yüz şeklinde. Ortada da sıfır nokta üçten yani üç yüz hertz'den sekiz K'ya kadar gidiyor. Yine üstlerde de beş kilohertz'den otuz kilohertz'e kadar bir bandımız var. Yine burada range'den Equalizer'ın gain'inin ne kadar etki edeceğini ayarlayabiliyoruz. Karakter olarak orijinal ve alternatif iki tane karakter sunuyor bize. Mid-side modunda çalışıyor. Gain telafisi yapabiliyor. Veya iki kanal stereo linkli veya linksiz olarak buradan kullanabiliyoruz. Presetlere de buradan ulaşabiliyoruz. Dilersek kendi presetlerimizi de buradan kaydedebiliyoruz. Tutorial kısmına zaten ilk kurduğunuz zaman sizi yönlendiriyor. Fakat daha sonradan tekrar göz atmak isterseniz şuradaki tutorials kısmına geliyorsunuz ve buradan yan tarafta açıklamaları okuyarak devam ediyorsunuz. Zaten size plugin'i direkt öğretiyor diyebilirim. Evet, Equalizer'ın etkisini önce bir duyalım. Veya hatta preamp'ın etkisini önce duyalım. Şöyle yapalım. Otomatikman canlanıyor preamp'ı devreye sokunca.
Şimdi equalizer'ımızın etkisini bir duyalım. Equalizer'ımızdan sonra da tüp kompresörümüzü uyguladım. Hemen onun da etkisini bir görelim. Şuradaki kırmızı alanı geçmeyecek, yani beş desibelden fazla gain reduction olmayacak şekilde ayarladım. Compressor kapalı. Kompresörü açıyorum. Equalizer'ımızı da devreye alalım. Şimdi bu üç plugin'le bir bakalım. Şu anda hiçbir plugin yok. Üçünü de devreye aldım. Arada büyük bir fark olduğunu düşünüyorum. Siz de duyabiliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Şimdi davulu buradan bir de F X bir kanalına gönderdim. F X birde neler var? Bir plate reverb uyguladım. E M T yüz kırk benim en sevdiğim reverb'lerden bir tanesi. O yüzden doğrudan onu koydum buraya. Daha önce zaten tanıtımında yapmıştım. Ardından da yine Siemens Equalizer'ı koydum. üç yüz hertz'in altını kes dedim. on bir kilohertz'in de üstünü kes dedim. Başka da hiçbir şey yapmadım. Buraya biraz davulları gönderdim. Şimdi bir de efektli halini duyalım davulun. Efekti kapatıyorum. Açıyorum. Evet, davuldan sonra bakalım başka neyimiz varmış. Mandolinimiz varmış. Hafif sola panlı durumda. Önce pluginleri yine kapatıyorum. Mandolinde de değişiklik olsun diye preamp olarak V yetmiş altıyı kullandım. Ondan sonra bir de on bir yetmiş altı simülasyonu olan kompresörümüzü kullandım. Hemen etkilerini duyalım. Kompresörü kapatıyorum. Preamp'ı da kapatıyorum. Şimdi preamp'ı açıyorum. Ardından kompresörü ilave ediyorum. Mandolindeki etki minimal. Çok fazla tonunu değiştirmek istemedim açıkçası. Bir de tekrar şuradaki reverb kanalıma gönderdim. Bu arada bu plugin incelemesi ama birazcık mix dersi gibi oldu. Sizlere detaylı bir şekilde çünkü bu pluginlerin neler yapabildiğini göstermek istedim açıkçası. Hemen sıradaki kanalımıza geliyoruz. Banjomuz var bir tane. Pardon, banjo değil dobroymuş. Çok özür diliyorum.
Dobromuz da hafif sağ panlı durumda. Önce Trident preamp kullanmışım. Hemen preamp'ın etkisini duyalım. Ardından kompresör Diode altı yüz dokuz kullandım. Aslında bu bir bas kompresör ama ben burada bir denemek istedim açıkçası. Onun da etkisini duyalım. Biraz da değişik bir hava katsın diye Phaser'da deneyelim istedim. Üzerine bir de phaser attım. Aslında tabii ki böyle bir mix <laughs> yapmam normalde ama pluginlerin neredeyse tamamını kullanmak istediğim için bu şekilde değişik efektler de denedim. Phaser'ımızı devreye alalım, bakalım nasıl duyulacak. Bizde elektro bağlama var da yabancıların dobrosunu neden bizim Leslie sound'una getirmeyelim dedim. <laughs> Şimdi buradan dobromuzu bir de F X bire tekrar yolladım, reverb'e yani. F X ikiye de delay açtım. Delay'de de şu şekilde tape delay'imizi açtım. Roland Space Echo simülasyonumuz. Az önce bahsettiğim preamp seçimini de şuradaki bölümden yapabiliyoruz. Örneğin sıfıra geldik, Clean Input Gain diyor. bire geldik, orijinal R E iki yüz bir preamp'ı diyor. ikiye getirdiğimiz zaman da Arturia'nın Vintage Germanium preamp'ına getirmiş oluyoruz. Germanium da kalsın. Delay'i varla yok arasında açıkçası ayarladım. Hemen bir sonraki kanalımıza geliyorum. Bas gitarımız var. Bas gitara sadece kompresör attım açıkçası. Onda da on bir yetmiş altı attım. Kompresörsüz hali bu şekilde. Kompresörlü hali de bu şekilde. Açıkçası hafif bir müdahalede bulundum. Sonrasında üç tane gitar kanalı kaydettim. Bu gitar kanallarından bir tanesi şu şekilde. Üzerindeki efektleri kapatıyorum. Basit bir arpej. Bunun üzerine öncelikle bir bin yetmiş üç preamp attım. Etkisi bu. Kapattım. Şu an etkisini duyuyoruz. Açtım. Ardından bir kompresör attım. Ardından da chorus attım. Chorus'ta da vibrato presetini seçtim. Böylece farklı bir boyut kazandırmayı hedefledim. Ardından da yine F X bire gönderdim. F X birde de reverb'ümüz ve equalizer'ımız vardı. Bu şekilde duyuluyor reverb'li hali. Bu kanalda hafif sola panladım. Çünkü bir gitar kanalımız daha var. O da şu. Alttan gelen hafif bir ritim. Onda da yine bin yetmiş üç preamp'ı kullandım. Etkisini duyalım.
Ardından yine on bir yetmiş altı kullandım. En sevdiğim kompresörlerden bir tanesi. Çünkü kullanması çok kolay ve çok lezzetli. Kompresörü devreye alıyorum. Ardından Dimension D ekledim. Birazcık boyut kazandırayım istedim. Ve sonrasında da Flanger'ı da kullanalım istedim. Flanger'ın Too Much presetini seçtim ama sonrasında ufak tefek modifikasyonlar yaptım açıkçası. Ve ardından da yine reverb F X bus'ımıza gönderdim. Hemen bir sonraki gitarımıza geçiyorum. Bu da son kanalımız. Bunda da böyle hafif bir solo var açıkçası. Solo da denmez de melodi diyelim. Buna önce yine bir preamp attım. Yine bin yetmiş üç attım. Çok güzel gidiyor çünkü gitara. Etkisi bu şekilde. Ardından compressor attım. Bu da CompTube S T A broadcast yayınlarda kullanılan türde bir kompresörün simülasyonu. Ardından yine Siemens E Q attım. Bakın mono kanalda tek rack unit olarak geldi. Ardından phaser attım. Birazcık böyle David Gilmour soundlarına <laughs> yaklaştı bunu atınca. Ardından bir delay attım. Delay, delay olarak da Deluxe, Deluxe Memory Man klonu olan Arturia Memory Brigade'i attım. Onda da yine çok hafif bir delay verdim. Birazcık da modülasyon ekledim. Şuradan vibrato açtım. Ve bunların hepsini de yine F X bire gönderdim. Birazcık da reverb olsun istedim. Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere geliyoruz. Mix bus'ıma Bus Force'u attım. Bu yeni pluginlerden yine bir tanesi. Benim de favori pluginim bu açıkçası. Çünkü bir pluginin içerisinde aklınıza gelebilecek her şeyi yapabiliyorsunuz. Yani Mix Bus'ta isteyebileceğiniz veya Master Bus'ta isteyebileceğiniz her türlü araca sahip ve gerçekten parçanın tamamına uygulandığında bambaşka bir boyut kazandırıyor. Tabii ki bu tarz pluginleri kullanırken dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yapacağınız aşırı müdahaleler parçayı bozabilir. Fakat yerinde müdahaleler parçanızı güzelleştirebilir. Şimdi parçanın tamamını çalacağım. Çalarken de Bus Force'u devreye alacağım. Şu an Bus Force'umuz kapalı, bir dinleyelim. Şimdi açıyorum. Bir de bu şekilde dinleyelim.
Gördüğünüz gibi resmen parçaya bambaşka bir boyut kazandırdı. Üzerindeki modüllerden bahsedelim. Equalizer modülümüz var. Şurada bir görselimiz var. Bu görsel değişiyor. Mesela Equalizer'ın bir tuşuna bastığımız zaman hop burada Equalizer görüntüsü geliyor. Filtre modülümüz var. Filtrenin mesela bir tuşuna bastığımız zaman yine buraya filtre görseli geliyor. Kompresörümüz var. Yine kompresöre bastığımız zaman herhangi bir parametreye burada kompresör değerlerini görüyoruz. Saturasyon var. Saturasyon bölümünde yine overdrive var ve makeup var. Ayrıca kompresör bölümünde de sidechain imkanı sunuyor bize. Burada da bu plugin'in yani bus'ın izleyeceği path'i belirliyoruz. Buradan mesela atıyorum ben Equalizer'ı kullanmadım, mute'ladı. Sadece Equalizer olarak kullanmak istersek diye. Kompresör, filtre ve Equalizer üçlüsünü kullanmak isteriz diye bir yine path var. Ama o da şu anda devrede değil. Ben çünkü şu anda Equalizer'ı kullanmıyorum. Filtreyi kullanıyorum. Kompresörü kullanıyorum ve satürasyonu kullanıyorum. Dolayısıyla bu path'i izliyor. Burada da mesela paralel processing yapabiliyoruz açıkçası. Dry path'i istediğimiz ölçüde, kompresör veya satürasyon path'ini istediğimiz ölçüde yine ayarlayabiliyoruz. Bu ayarlarla paralel processing'de imkanı sunuyor bize. Yine burada output'u linkleyebiliyoruz. İşte input trimimiz, output trimimiz var. Mesela buraya giren ses bana biraz az gelmişti. Dolayısıyla yedi desibel arttırmıştım. Benim açıkçası en beğendiğim pluginlerden bir tanesi Bus Force oldu. Çünkü gerçekten tek bir araçla her şeyi yapabiliyorsunuz. Özellikle satürasyonun türüne ve kattığı etkiye bayıldım. Şuradan da mesela satürasyonun diğer türlerini seçebiliyoruz. Mesela even, odd, tick şeklinde ben tick'te kullandım. Yani üzerinde gelen default ayarının üzerine sadece kendim birazcık kompresör ekledim, biraz satürasyon ekledim. Filter'dan da parçanın altını, yirmi beş hertz'in altını kestim. on sekiz nokta altı kilohertz'in üzerinde kestim. Onun dışında başka bir işlem uygulamadım. Equalizer zaten kapalı. Kompresörde de bir iki desibel yavaş atağa sahip, hızlı release'e sahip bir kompresör ayarladım. Oldukça güzel bir etki kattığını düşünüyorum. Siz de zaten bu etkiyi duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Açıkçası ben F X Collection ikiden oldukça etkilendim. Çünkü gerçekten ihtiyaç duyabileceğimiz birçok araç var içerisinde daha filtreler var. Mesela filtreleri ben kullanmadım. Hemen filtrelere de bir göz atalım. Mesela şurada boş bir kanal üzerinde filtreleri de açayım sizin için. Veya şuradaki insert'e atayım. Mesela bakın burada Oberheim Matrix'in filtresi var, M on iki. Bunları mesela synthesizer'larda kullanabiliriz. Mesela Minimoog'un filtresi var. Yine synthesizer'larımızda kullanabiliriz. Mesela Sam'in filtresi var. Yine synthesizer'larımızda kullanabiliriz. Yani o kadar bize geniş bir kullanım alanı sağlıyor ki bu paket. Gerçekten yirmi iki tane içerisinde plugin var. Ve hani diyelim ki bu fantastik araçları kullanmayacağız diyelim. Gerçekten hani böyle yani her şeyi kullanmayacağımız bir proje düşünün. İşte bize ne lazım? Reverb lazım, delay lazım, kompresör lazım, equalizer lazım. Yani bunları oldukça güzel sağlayabiliyor. Yine preamp'la Seslerimizi zenginleştirebiliyoruz, enstrümanlarımızı zenginleştirebiliyoruz. Modülasyon efektleri kullanmak istiyorsak gerçekten o böyle yetmişlerin, seksenlerin vibe'ını verebiliyoruz. Hissiyatını verebiliyoruz içerisindeki işte flanger'la, phaser'la, chorus'la, Dimension D ile. Onun haricinde mesela hızlı bir şekilde miximizi bitirmek istiyoruz. E, mix bus'ımıza veya master bus'ımıza Bus Force'u ekleyip mesela oradan hızlı bir ayarla demolarımızı hızlı bir şekilde çıkartmamıza olanak sağlıyor. Açıkçası bence güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. En çok hoşuma giden de Bus Force oldu. Tabii ki bu yeni hali için konuşuyorum plugin paketinin. Mesela favorilerimden bir tanesi E M T yüz kırk reverb'ümüz. Diğeri de on bir yetmiş altı kompresörümüz. Bunlardan gerçekten hoşlanıyorum. Bunun haricinde iki tane daha çok sevdiğim plugin var. Onları F X Collection videosunda tanıtmıştım size. Bir tanesi şu Reverb Intensity. Diğeri de Delay Eternity. Onu da hemen göstereyim size. Yani bu ikisini de açıkçası ben çok beğeniyorum. Benim favorilerim bunlar. Bus Force yeni favorim. Delay Eternity, Reverb Intensity, E M T yüz kırk simülasyonu yani Reverb yüz kırk. Onun haricinde şu Siemens Equalizer'ına da bayıldım. Yeni favorilerim arasında bunu da ekleyebilirim. Yani gerçekten on bir yetmiş altı var bir de. Bunlar benim kullanabileceğim pluginler. Gerçekten projelerimde ciddi ciddi kullanacağım pluginler. Diğerleri istisnai durumlarda yine kullanabileceğim pluginler. Mesela ben preamp'ları kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Zaten Universal Audio'nun üzerinde olduğu için. Ama elimde böyle bir seçenek olmasa, mesela başka bir bilgisayar üzerinde çalışacağım ve buradan bu ses kartını söküp götürmeyeceksem eğer, o zaman Arturia'nın preamp'larını da kullanmayı düşünebilirim. Onun haricinde mesela diyelim ki yetmişlerin seksenlerin sound'unu aradığım bir proje var. İşte gitarlarımda kullanacağım mesela efektler arasında phaser, flanger, chorus gibi efektler var diyelim. O zaman gerçekten yine bu pluginleri kullanabilirim çünkü o dönemin hissiyatını gerçekten veriyor. Umarım bu inceleme sizlere bir fikir verebilmiştir, faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açın. Bildirimleri açmazsanız hazırladığım videolar arada kaynıyor açıkçası. O yüzden bildirimleri açmanız çok önemli. Ayrıca Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.